Ha Muhittin, bak ne diyecektim. Alo. Muhittin. Alo. Lan bu da Almanya'ya gitti, totosu kalktı ya. Vallahi Almanya'ya gidenin totosu kalkıyor. Hadi. Vallahi sana demedim oğlum. İnan sana demedim ya. Bak bizim Deli Muhittin var ya. He ya, o da gitmiş Almanya. Kimseyi arayıp sormuyor. Ha ben ona söyledim tabii. Sana demedim oğlum. Alınganlık gösterme işte. Bak ne diyecektim. Ya biz gelemiyoruz ya. Vallahi gelemiyoruz Almanya'ya. Ya bu 17 gün tam kapanma oldu ya. Ondan dolayı gelemiyoruz. Aradım aradım. Kaptanı aradım ya. Ne kaptanı ya? Belediye başkanı aradım, dedim ki Sayın Belediye Başkanı, şimdi siz bize bu gri pasaportları verdiniz. Biz size parayı verdik de biz Almanya'ya gidemeyeceksek biz bu gri pasaportları neremize şey yapacağız dedim. Vallahi aynen böyle dedim. Adam da dedi ki sayın müşterimiz, bu 17 günlük tam kapanma sonrası bizim seferlerimiz yeniden başlayacak dedi. Şimdi ne diyeyim adama, koskoca belediye başkanı yalan söyleyecek hali yok ya. Ne yapayım vallahi, en kötü ihtimalle Türkiye'deyim ben de bu süreçte. Oğlum alınganlık gösterme. Ya tabii ki en kötü ihtimalle diyeceğim. Düşün ya. Koskoca ülkeyi yöneten adam diyor ki en kötü ihtimalle Türkiye'deyim. Şimdi sen ona alınganlık göstermiyorsun da ben söyleyince mi kızıyorsun? Kardeşim, adamın onlarca sarayı var. Onlarca uçağı var. Binlerce uşağı var. Yediği önünde yemediği arkasında, diyor ki en kötü ihtimalle Türkiye'deyim. Şimdi sen onun bu söylediklerini normal karşılıyorsun da benim en kötü ihtimalle Türkiye'deyim dememe mi kızıyorsun? Yahu sen ülkeni bu kadar çok seviyorsan niye gittin oralara? E iş yok diye. Tamam işte ben de iş yok diye geliyorum oralara zaten. Oğlum alınganlık gösterme Muhittin, yanlış yere takılıyorsun. Yahu diyorum ki ben gelemiyorum. Oğlum sen gerizekalı mısın? Muhittin sen gerizekalı mısın? Yahu ülkenin cumhurbaşkanı böyle söylüyor. Tabii ya, ülkenin durumu o kadar kötü. Ya ülkeyi yöneten adam en kötü ihtimalle Türkiye'deyim diyor. Ona bir şey demiyorsun. Ben söyleyince kızıyorsun. Oğlum Muhittin saçmalama, tamam. Muhittin tamam saçmalama. Bak yengemgile selam söyle. Neyse görüşürüz. Bu tam kapanma bitsin, ben belediye aracılığıyla geleceğim. Zaten pasaportumu da aldım. Yok yok, durmamış ya. O hiçbir belediye başkanına bir şey olmadı. Öyle bir göstermelik bir iki soruşturma yaptılar. Kimseye bir şey olmadı. Yo yo, devam ediyor seferler. Sen bakma medyaya. Medyanın dediğine bakma sen. Tamam Muhittin. Tamam hadi görüşürüz. Pezevenk.